Biraz geç olabilir.
Bence bir istişare et onu.
Tamam tamam, teşekkür ederim.
Tamam, tamam. Onunla ilgili konuş.
Yani yaz günü olsa normal şu saat. Mesela kış
Ama kış için biraz geç olabilir. Ama o saatte Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın Kahramanmaraş'ta programı var. Biz bu programı Kurtuluş Etkinlikleri takvimine eklettik. Yani,
adam yatsı namazına uğradı saat.
yani tabii tabii yok, yediye de alabiliriz.
Gene de bir istişare et bence yani
Problem yok.
şey için. Şimdi yemek nereden baksan bir saat.
Diyoruz. Şehrimize e, mal olsun istiyoruz yani. E, bu kapsamda da altın Kahramanmaraş'ın kuyumculuk dondurmada e, külah, e, külahta dondurma sektörünü simgeleyen bir isim olsun istiyoruz. Çünkü Mersin'de e, altın, Adana'da altın e, portakal, Mersin'de altın çilek, Türkiye'nin farklı Antalya'da işte farklı illerinde illere mal olmuş ödül törenleri var. E, Kahramanmaraş deyince de akla dondurma geliyor, kuyumculuk geliyor. Logomuzda da çok e, özel bir detayı e, paylaşmak istiyorum. Mesela şu da altın külahın hem e, burada ödül alanlara vereceğimiz ödül hem de logomuz. Sizlerin de gördüğü gibi altın sembolik olarak kapsama, kaplama bir e, ödül. Beraberinde külahı andırsın istiyoruz. İstanbul'da iyi bir grafik ekibiyle çalıştık. Şurada da şöyle bir detay var. Pamuk da Kahramanmaraş'ın tekstil sektörünü simgeliyor. Ee, Kahramanmaraş'ta bu kategorilerde e, inşallah ödül gecesinde bu ödülü takdim edeceğiz. Evet, Altın Kahramanmaraş'ın kuyumculuk külahta Kahramanmaraş'ımızın dondurma sektörünü simgeleyen ve geleneksel hale getirmeyi hedeflediğimiz Kahramanmaraş'ın tanıtımı açısından e, gerçekleştirmeyi şehirle birlikte planladığımız bir ödül töreni. E, bu kapsamda e, gazeteci e, meslektaşlarımızla, üniversiteden hocamızla, e, şehrimizin önde gelen isimleriyle, siz değerli dostlarımızla beraber, gazeteci dostlarımızla beraber bir istişare toplantısında yapmış olduk. Ee, Ödül töreninde gerçekten Kahramanmaraş'ın tanıtımı adına çok önemli e, kategoriler var. Biliyorsunuz ödül töreniyle ilgili altın külah ödülleri nokta com'da gastronomi ile ilgili alanda oylama başladı. Kahramanmaraş'ın coğrafi işaretli ürünlerine hizmet eden değerli Kahramanmaraş'ın coğrafi işaretli e, ürünlerinin emektarlarının e, yaptıkları çalışma alanları ile ilgili vatandaşlarımıza oylamayı başlattık. E, tabii farklı alanlar da var. E, bu alanda da yine e, jürimizle beraberinde Kahramanmaraş'ın önde gelen isimleriyle bir kamuoyu yoklaması yaptık. Şehrimize hizmet eden farklı kategorilerde, özel sektörden markaları da projemizin içerisine dahil ettik. İnşallah Kahramanmaraş on Şubat'ta e, Altın Külah ismiyle tüm Türkiye'de adını duyuracak. Hem ulusal basında hem farklı iş dünyasından, siyasilerden e, katılımcılarla birlikte şehrimizin o Kahramanmaraş'ın tanıtımı noktasındaki eksikliğine en azından e, bir nebze olsun fayda sağlamak istiyoruz. E, Ben buradan e, bu süreçte Kahramanmaraş'ın tanıtımı noktasında bizlere destek olan başta ana sponsorlarımıza, beraberinde ara sponsorlarımıza e, tek tek teşekkür ediyorum. Gerçekten e, projemize, Kahramanmaraş'ın projesine inandılar. Bizlere bu noktada destek oldular. E, İnşallah bunu e, geleneksel hale getirmeyi de hedefliyoruz. İkincisini e, belki de Ankara'da gerçekleştiririz ve de ve daha farklı isimlerinde katılımıyla gerçekleştiririz. Ama Altın Külah Kahramanmaraş'ın projesidir. Şehrimize hayırlı olsun. Oylama başladı ve oylamaya çok ciddi katılım var. E, sosyal medya hesapları üzerinden e, altın külah ödülleri nokta com'dan e, oylama devam ediyor. E, gerçekten ilk günden itibaren dört bini aşkın e, tekil kullanıcı Google Gmail hesapları üzerinden oy kullanıyorlar. Kıyasaya da bir yarış var. Şehirde de bir heyecan var. Herhangi bir e, markanın çatısı altında olmadan tamamen objektif bir şekilde e, önce Kahramanmaraş diye yola çıktığımız projemizin şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ben bu günde de bizleri yalnız bırakmayan değerli gazeteci meslektaşlarımıza, değerli dostlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Burada memleket meselesi söz konusu. İnşallah hep birlikte e, bu sürecin üstesinden geleceğiz ve Altın Külah deyince akla Türkiye'de Kahramanmaraş gelecek. on Şubat'ta inşallah Ramada Otel'de gerçekleştirmeyi planladığımız ödül töreninde bunun da malumun ilanı olarak hep birlikte paylaşacağız. Çok teşekkür ederim.